Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün L F S'de Volkswagen Golf moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Araç gayet güzel mod. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Aracın linki Discord sunucuna gelip oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Linkini de açıklama kısmında, yani Discord'un linki açıklama kısmında. Araç şöyle şu şekilde biraz göstereyim. Hatta şöyle serbest kameradan göstereyim. Aracı bayağı beğendim. Full art full her şeyi çalışıyor. Aynada çalışıyor, onu unuttum. Bir hemen bir içeri geçelim. Bakayım çalışıyormuş, o da çalışıyormuş. E, Lazy'si işte, sonra bir Temp Log diye bir program varmış. İşte onu da denedim böyle, nasıl işte ne olduğunu anlamadım ama kurdum. Araç full artı full. Bayağı güzel yani. Böyle ben gayet beğendim. E, yabancı yapım bir mod. Bir tek jant konusunda biraz sıkıntı yaşadım. Ona da gittim. E, Scirocco jantı attım. Bilmiyorum nasıl olmuş. Sizin kendi zevkiniz. Size zaten modu paylaşıyorum. İstediğiniz jant takabilirsiniz sonra. Şimdi ufaktan takılıp gazlayıp bir anlayalım. Araç bu arada bayağı hızlı böyle. Motoru falan güçlü. üçte bile sarıyor yani. O derece. Ben böyle bir beş altı dakika oynadım, aracı kurdum. Takıldım biraz. Araç bayağı hızlı makinelerden yani, yazılımlı falan böyle. Bir de normal hali var, içinden tweakleri çıkıyor zaten. Bir böyle yavaş giden böyle normal sıradan böyle bir hali var. Bir de bunun gibi güçlü hali var. Drive postuna kadar var yani, her şey mevcut aracın. Bakın aynaları da çalışıyormuş. Yapan kişi de yabancı birisi. Modların linkini de artık Discord'dan veriyorum, bunu da söyleyeyim. Tekrardan Discord'dan veriyorum. Öyle bir karar aldım. Devam. Bugün saçım böyle bir aşağı düşüyormuş gibi geliyor ama hadi hayırlısı. Önden çekerde de bunu çok seviyorum ya. Tabii bunu sevmiyorum. Ya da seviyorum, fark etmez. İyi kurtardım. Şuraya şöyle bir el frenine gireriz ya. Golf de yapıyor. Araç içeriden çok güzel ya. Arkasında göstereyim de pek belli olmuyor. Herhalde benim grafik modundan kaynaklı. Direksiyonu da açık, kamerasını da açmışım. Aynen, bir daha kontrol edeyim de. Bazen kapanıyor çünkü. Yapıştır bakalım. Önden çekerle de bayağıdır oynamıyorduk. İyi topladım. Dediğim gibi bayağıdır önden çeker bir mod oynamıyorduk. Önden çekerler de işte dediğim gibi bunu seviyorum bayağı ya. Direksiyonu sağa sola yapıyorsun, hala daha dümdüz gidiyor böyle. Farklı bir şey var. Burada vuracağım herhalde biraz. Vurdum da. Şöyle pitten bir daha çıkalım arkadaşlar ya.
Yapıştıralım. Şöyle devam edelim. Ben buralara falan da geldim işte. Nerede başlayayım diye video düşünürken orada başladım. Aracın göstergeleri gerçek hayatta da çok seviyorum zaten bu aracın göstergelerini. Efsane ya. Şöyle şuradan şöyle dönelim. Masayı kıracak yemin ediyorum ha. O derece. Geri geri bir de yanlar mıyız bununla? Bir de geri geri yanlayalım. Yalnız görüntü efsane değil mi ya? Araç hep yıkılıyor ya. El freni güçlü değilmiş. Buradan da bunu anlamış olduk. Biraz ses kısalım ya. Şöyle şurada bir kalkalım. Araç tamamen dursun. Çok güçlü makine ya. Yani on saniyede falan yüz gördü herhalde. Patiye sarmasını tam olarak yüz olarak söyleyebilir miyiz? Ona pek bir bilgim yok yani. Ama aracın yüz görmesi bence bir on saniyesi falan. Kısa bir sürede. Hatta şöyle beş bin devirde yapalım. on saniye civarlarında falan. Yani içimden biraz saydım, doğru saymış olabilir miyim bilmiyorum. Ama bayağı keyifli. Buna güzel bir drag etkinliği olabilir aslında bizim ekipteki arkadaşlarla. Bu aralar biraz tek takılıyorum yine. Şunun ha güzelliğine baksana ya. Şu ufaktan ufaktan yine takılalım. Ama şimdi bir kesici bir şov patlar bence tünelde. Şöyle ufaktan devam. Çok güzel sarıyor ya makine. Şuradan da şöyle bir el freni. Buradan gidince nereye gidiyoruz? Aynı yere mi dönüyoruz? Şuradan o zaman bir el freni patlar.
El frenin tam güçlü değil ki şov yapılmıyor. Tam tutsa güzel şeyler olabilir. Şöyle bir arabayı sıfırlayalım. Arkadaşlar şöyle şurada güzel bir kalkış deneyelim şimdi. Makine çok güçlü ya. Şuna bak. Şöyle şuranın sonuna kadar gitmeye çalışacağım. Yapıştır. Harbiden bayağı hızlı makine ya. Orada olmasaydım iyiydi. altıya attım, altı da vardı. Hop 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 dön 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 dön. Of patates. Şurada bir sıfırlayalım. Devam. Biraz açayım sesi ya. Bazı yerde çok, bazı yerde az geliyor. Şuradan devam. Arkadan çekerlere alış-, alıştım ya. Devam. Makine çok güzel gidiyor ya. Şurada bir üç yüz altmış patlar mı? Patlar ama ben de patlar mıyım? Yani patlamadık ama çimenlerdeydik. Bakayım şuraya tam gaz girmeye çalışacağım. Acaba yol tutacak mı araba? Yok abi. Tam, tam gaz girmelik bir yer değildi. Of, makine yolu çok güzel tuttu lan orada. Arkadaşlar dilerseniz şöyle ileride bir yerde videonun sonuna gelelim.
Burası iyi gibi. Arabayı da bayağı çarpmışız. Hatta şöyle videonun sonunda bir tane daha geri geri şov yapalım canım. Burası çok dar. O zaman zaten yapmıştık, gerek yok. Şöyle videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Araç bu şekildeydi. Linki neredeydi? Discord sunucusundaydı. Gelip oradan alabilirsiniz zaten. Orada linkler diye kısım var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.